Lezzetlerden herkese merhaba. Bugün sizlere hazırlaması gayet basit olan çok lezzetli bir irmik tatlısı tarifi veriyor olacağım. Malzemelerimizi hemen sayıyorum. 1 kilo süt, 1 bardak ceviz, bir tane vanilya, bir paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 7 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı şeker, bir pakette kakaolu bisküvi. İrmik için ayrıyeten sizlere detaylı bilgi vereceğim. Evet, şimdi sütün altını açtım. Şekerimi ekledim. Vanilyamı ekledim. Şöyle bir kepçeyle hafiften bir karıştırıyorum. Şekerim biraz eridikten sonra da irmiği ekleyeceğim. Evet. Şekerim biraz eridi. Şimdi tereyağını ekliyorum. Yine biraz karıştıracağım. Tereyağı da hafiften erime noktasına geliyor. Evet, tereyağım da eridi. Şimdi irmiğimi süte ekliyorum. Şimdi bu irmik mevzusu yine aynı şekilde un gibi. Sıvı kaldırma oranları farklı olabiliyor. Ben hani normalde marka vermiyorum ama bu şey için, hani bu sütlü irmik tatlısının düzgün bir şekilde olması için ben Nuh'un Ankara'nın irmiğini kullanıyorum. Farklı irmiklerde farklı miktarlar gerekebilir. Ona dikkat etmenizde fayda var. Ama bu markayla yaptığınız zaman hani 7 yemek kaşığı irmik yeterli geliyor. Şimdi bu kaynayıp boza kıvamı alana kadar şey yapacağım. Bunu pişirmeye devam edeceğim. Ara ara karıştırıyorum ki dibi tutmasın. Böyle bir süreç geçecek. Kaynamaya başladı gördüğünüz üzere. Bunu şimdi dediğim gibi boza kıvamına gelene kadar bu kaynamaya devam edecek. Bu arada biz hemen bu arada altını biraz kısa alayım. Taşmasın.
Taşmaya başladıkça zaten şöyle kaynayıp şu şekilde şey yapacağız. Evet, bu arada cevizimi hemen halledeceğim. Normal standartta aslında bu ceviz çok kullanılmıyor. Hani en normalde işte içine kakao konuluyor vesaire. Biz bunun içerisine ayrıyeten şey de yapıyoruz. Tarçınlı ceviz de koyup şeyle hakikaten çok güzel oluyor. Bu arada böyle taşmaya başladığı zaman şu şekilde alttan alttan alıp şöyle yapmak bunun şeyini engelleyecek. Biraz daha kısıyorum altını. Bu arada karıştırmaya ara ara mutlaka devam, yoksa dibi tutar. Bilginiz olsun. Evet, şimdi hemen cevizi şöyle bir buzdolabı poşetinin içine koydum. Tarçını da şöyle koydum. Hemen çok basit bir şekilde şununla çok un ufak yapmıyoruz. Biraz dişe dokunur şekilde bırakacağız. Bilginiz olsun. Evet, bu da hazır. Şimdi bunu kaynatmaya devam ediyoruz. Bu arada bu tatlı Saklı Lezzetler Yemek Atölyesi açıkken rutin olarak sattığımız tatlılardan bir tanesiydi. Bazı arkadaşlar merak edip mail falan atıyorlar. Abi nedir bu yemek mevzusuna ilgin falan. Ben bu işi yaklaşık olarak 1,5 sene fiili olarak yaptım. Belki diğer bloggerlardan beni ayıran fark bu olabilir. 1,5 sene boyunca fiilen yaptık. Tatlısı, tuzlusuyla bayağı bir tarifimizi oluşturduk. Bu anlamda aslında test edilip onaylanmış, satılmış ürünlerin tariflerini de veriyorum size. Yemek yapmayı her zaman seviyorum ama ticareti çok sevemedim. Ondan dolayı bu mevzuyu sonlandırdık. Evet, böyle boza kıvamına kadar devam ediyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık şu an tam şey kıvamında, nedir onun ismi? Boza kıvamında. Şu göz göz bakın. Göz göz gayet şu anda oluyor ve hani daha fazla karıştırmaya başladım ki tabanı tutmasın diye. Şimdi bu aslında okey. Bunu şimdi şeyin altını kapatıyorum. İrmiğin altını kapattım.
Şöyle ocaktan da şöyle çekiyorum ki pişmeye devam etmesin diye. Şimdi bunun için ne kullanacağım? Şimdi şöyle bir borcam kullanacağım. Borcamın şu yüksekliği, işte boyu vesaire gibi şeyler bu tatlınızın kalın veya ince olmasını şey yapıyor, sağlıyor. Dolayısıyla böyle bir borcam kullanacağım. Bundan daha büyük borcam kullanırsanız çok ince olur. Ona dikkat edin. Şimdi bunun içini biraz sulandırıyorum. Neden sulandırıyorum? Şeye yapışmasın diye. Ne derler? Kaba yapışmasın, düzgün çıksın diye. Şu şekilde şeyi yaptık. Çıkarttık. Evet, şimdi şöyle hemen şeye dikkat etmeniz lazım. Alt üst oranına dikkat ediyor olmanız lazım. Yani tabana fazla koyup daha sonra ortasına malzeme koyduktan sonra üstünü kapatamayabilirsiniz. O yüzden o şeye dikkat edin. Orana dikkat edin. Şimdi ben yaklaşık olarak 3 tane alta koydum. Buradan da 3 tane çıkar. Şöyle çok hafif biraz daha koyayım. Ondan sonra bu tamamdır. Şimdi gel. Evet. Şimdi hemen şu şeyleri, bisküvileri böyle sıcakken hemen koyuyoruz şöyle. Da standart bu. Geri kalan mevzuyu, geri kalan malzemeyi üstüne ekliyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Buna güzel bir şey katmak adına malzemeyi koydum. Şimdi kaşığımı suya bulayıp şu şekilde şöyle şey yapıyorum. Evet, üst tarafını gördüğünüz gibi suya ara ara bandırdım. Kaşıkla şey yaptım. Şimdi üstüne arzu ederseniz, mecburi değil, Hindistan cevizi şöyle süsleme amaçlı. Dolapta takribi olarak 2-3 saat bekleteceğiz. Ondan sonra dilimleyip servis edeceğiz. Dolaptan çıktığı halde de zaten tekrar resmini göstereceğim size. Yaklaşık 3 saat oldu. Tatlımızı çıkardık. Üstüne bir streç sarmıştım. Onu kaldırdım. Şimdi bu şekilde. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz ama ben şu şekilde baklava dilimi şimdi bu alt tarafı şeyli olduğu için, tarçınlı falan olduğu için Evet, şimdi bundan sonra alacağımız şeyler, dilimler daha güzel olacak. Evet. Şöyle. Siz daha iyisini yaparsınız. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir tatlı çünkü. Lütfen paylaşın, abone olun, sevdiklerinizle paylaşın özellikle kanalımızı. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkürler. Afiyet olsun.